pandemi döneminde de gördüğümüz üzere tabletler düşündüğümüzden daha verimli cihazlar olabilir. Ancak uzun yıllar özellikle Android tarafında çok fazla hareket olmadı. Çok fazla seçenek sunulmadı. Fakat gerek uzaktan eğitim gerekse de iş ve eğlence için yeni modellerin çıkması önemli. Videomuzun konuğu olan TCL Next Paper Ones ilginç modellerden bir tanesi. Ekrana ama daha çok ekranın göz sağlığı tarafına yoğunlaşıyor. Ve maruz kaldığımız ekran kaynaklı mavi ışığa karşı sınıfında ilk defa donanımsal koruma getiriyor. Bu önemli. Çünkü ekran başına geçirdiğimiz süre arttı. Bundan dolayı ekrandaki ışık spektrumunun en kısa dalga boyuna ve en yüksek enerjiye sahip olan dolayısıyla en zararlı diyebileceğimiz mavi ışığa maruz kalma süremizi artmış oldu. Çoğu üretici yazılım düzeyinde mavi ışık koruması sağlarken 10S ekran üzerindeki özelleştirilmiş koruma katmanları ile fiziksel kalkan oluşturuyor ve bu yeteneğini uluslararası bir standart olan TÜV sertifikası ile pekiştiriyor. Farklı bir ihtiyaca yeni bir çözüm getirdiği için bu tableti anlatmak istedim. Diğer detaylarından bahsedeceğim ama öncesinde kutu içeriği. tabletin kendisine ek olarak 18 wattlık şarj adaptörü, USB kablosu, dökümanlar ve belki de en önemli bileşen olarak T-Pen isimli kalem çıkıyor. Bu gerçekten keyifli. Zira eğitim tarafında çocukların resim çiziciye, iş hayatında ise bireylerin not alacağı bir kullanım esnekliği sağlıyor. Sadece belki kulaklık da Zira güzel bir detay olarak tabletin radyo özelliği var. Ama çalışması için kulaklık da gerekiyor. TCL Next Paper 10S kendi segmenti için şık bir görünüme sahip. 8.3 mm ile bir telefon kadar ince olan tablet 490 gramlık ağırlıkla geliyor. 10.1 inç boyutundaki ekran ve 8000 mAh kapasiteli büyük bataryayı dikkate aldığımız zaman mobilitesi başarılı bir cihaz. Gövdesi plastik olan tablet hissiyat olarak üst seviye polikarbon etkisi veriyor. Dolayısıyla tok bir profil sunuyor. Bu açıdan beklentimin üzerine çıktığında söylemem gerek. Üstelik mint yeşil olarak ifade edilen renk tonunu sevdim. Cihaza farklı bir hava kazandırmış. Tabletin ekran kasa oranı makul düzeyde. Evet yüksek fiyatlı kimi tabletler kadar ince çerçeveleri yok ama herhangi bir rahatsızlık da vermiyor. Hem yatay hem de dikey modda parmak koymak için yeterli boşluğu sağlıyor ilginç bir şekilde cihazın dört kenarı da dolu ve aynı zamanda işlevsel. Şöyle ki stereo ses sistemine sahip olan tablette hem sağ hem de sol tarafta iki adet hoparlör ızgarası var. Buna ek olarak sol tarafta güç düğmesi ve USB tip C konnektörü, üst tarafta ses kontrol düğmeleri, mikrofonlar ve kart okuyucusu, alt kısımda ise Pogo pinler bulunuyor. Evet bu cihazda Pogo pinler de var. Yani TCL Next Paper 10 ise uyumlu aksesuarları takılabilir. Örneğin klavyeli bir kılıfla kullanabilirsiniz. Hem kendim hem de 5 yaşındaki kızımın kullandığı Next Paper 10 taşınması ve kullanması kolay bir cihaz, ergonomisi iyi bir tablet olmuş. Next Paper 10S'in kendisine en fazla güvendiği alan ekran. Kağıt benzeri ekran ifadesini kullanıyor. Önce temel değerlere bakalım biz. 10.1 inç boyutunda ve 1920 x 1200 piksel çözündeki ekran IPS panel kullanıyor. Buraya kadar sıra dışı bir durum yok ama asıl hikaye bundan sonra başlıyor. Çünkü ekran üzerinde 10 katmanlı özel bir tabaka bulunuyor ve daha mat hatta oldukça mat bir deneyim sunuyor. Bu sayede standart tabletlerin yazılım moduyla yaptığı göz korumasını ekran üzerindeki özel katmanlar yardımıyla yani donanımsal olarak yapıyor ve göz yorgunluğunu azaltmayı yedi. Video. Videonun başında da ifade ettiğim üzere buradaki en büyük iddia ekran üzerindeki fiziksel katmanların telefon ve tablet ekranlarının yaydığı zararlı mavi ışık emisyonunu azaltıyor olması. Bu detaya mesai harcanması güzel. Çünkü TCL Next Paper 10S dünyanın en iyi tableti ya da sınıfındaki en hızlı cihaz değil belki ama diğerlerinde olmayan bir uzmanlığa gidiyor. Ve ekrana eklenen filtreleyici katmanlar yardımı ile zararlı mavi ışığa karşı kalkan oluşturuyor. Ekran karşısında harcadığımız zaman sürekli arttığı için bu tür özelliklere yatırım yapılmasını kıymetli buluyorum. Tabi bu özelliğin yazılımla desteklenmesi şart. TCL NextPaper Ones'te 3 ayrı kullanım modu geliyor. Bunlar karanlık mod, okuma modu ve göz sağlığı modu. İlgimi çeken bir başka detay ise okuma eyleminin diğer tabletlere kıyasla daha organik bir hissiyat vermesi. Evet bir elektronik kitap okuyucusu gibi değil belki ama herhangi bir tabletle kıyaslandığı zaman kitap ya da makale okumak sanki daha verimli gibi. Ben de uyandırdığı hissiyat bu şekildeydi. Üstelik günün sonunda bir tablet olduğu için okuma eylemi bittiği zaman bir şeyler izleyebilir, oyun oynayabilir ya da farklı ihtiyaçlar için de cihazı kullanabilirsiniz. Yalnız burada bir eleştirim olacak. Bu cihazda White Wine L1 sertifikası olabilir. Bu sadece streaming platformlarında film izlemek daha yüksek kalitede gerçekleştirilebilirmiş. Açıkçası bir mağazada görürseniz elinize alın ve bir şeyler okumayı deneyin. Farkı anlayacaksınız. Ama tabii ki standart bir tabletle kıyaslandığı zaman üzerinde çok kademeli bir katman olduğu için kimlerinde kontrastı düşükmüş gibi bir hissiyat da yaratabilir. Gerek YouTube izlerken gerekse de casual games dediğimiz oyunları oynarken beklentileri karşılayan ama bence en büyük keyfi kitap ya da makale okurken veren bir deneyim sunuyor Next Paper S. Sunulan ekran modları işlevsel. Örneğin koyu mod aynı zamanda büyük pil kapasitesiyle birlikte hem kullanım konforunu hem de kullanım süresini hatırı sayıları ölçüde arttırabiliyor. Ekrandan bahsetmişken kalemi es geçmek olmaz. Az önce de ifade ettiğim üzere kalemin kutu içeriğinde gelmesi güzel. Hem bir şeyler yazmak ve çizmek hem de boyama yapmak için yeterli. Burada önemli olan nokta ise şu. Bu bir grafik tablet tablet ya da özel bir çizim cihazı değil. Dolayısıyla kalem tarafında yüksek hassasiyet beklentisine girmemek lazım. Bu tablet uygun fiyatlı erişilebilir modellerden biri olmak istiyor. Dolayısıyla performans tarafında günlük kullanıma uygun genel beklentileri karşılayan bir cihaz. MediaTek'in 8 çekirdekli MT8768 işlemcisi ve PowerVR GE8320 grafik birimiyle çalışan tablete 4 GB RAM ve 64 GB depolama kapasitesi eşlik ediyor. 7'den 70'e pek çok kullanıcıya hitap eden bir cihaz. Mesela gündelik hayattan şöyle bir örnek verebilirim. Yaptığım seyahatlerde uçak seyahatlerinde dikkatimi çeken bir yolcu profili var. E-kitap okuyucusu ile kitap okuyan ardından dizi izlemek için bilgisayara geçiş yapan bir profil bu. Mesela böylesi bir durumda yeni bir cihaz alternatifi gibi de düşünülebilir TCN Next Paper Ones. Oyun tarafında cihazın sahip olduğu özel bir oyun modu var. Kurduğunuz oyunlar buraya düşüyor ve açtığınız zaman donanım kaynaklarını maksimize ederek diğer özelliklerin oyun esnasında sizi rahatsız etmesini engelleyebiliyor. Tabi şunu da eklemem gerekiyor. Bu tablette hangi oyunu hangi özelliklerle kullanacağınız önemli. En yüksek grafik yoluna sahip oyunlardan ziyade casual Games dediğimiz örneğin sonsuz koşu ya da benzer formattaki diğer oyunlardan daha yüksek randıman elde edebilirsiniz. TCL Next Paper s Android 11 işletim sistemiyle çalışıyor. Videoyu çektiğim esnada Nisan 2022 güvenlik yamasına sahip olan tablet özelleştirilmiş bir arayüz sunuyor. Örneğin tema desteğiyle görünüm kişiselleştirmek mümkün. Cihazda yuvarlak, kare ve serbest olmak üzere 3 ayrı tema seçeneği sunuluyor. Tabletin öne çıkan özellikleri gelişmiş bölümü altında yer alıyor. Oyun modunu ayarlayabilir, başka kullanıcılar atayabilir ve sosyal medya uygulamalarını çoğaltarak birden fazla hesap yönetebilirsiniz. Daha iyi olabileceğini düşündüğüm alan Android sürümü. Android 12 ile cihaz yazılım düzeyinde daha güncel yapılabilir veya bu aşamadan sonra belki de Android 13'e geçilebilir. Ama hakkında yememek gerekiyor. Tabletler güncelleme politikası olarak telefonlar gibi değil. Bugün güncel kimi başka Android tabletlerde Android 11 ile devam ediyor. Biraz da cihazın sahip olduğu diğer özelliklerden bahsedeyim. TCL Next Paper 10S'de stereo ses sistemi ve çift mikrofon bulunuyor. Hem uzaktan eğitim hem de içerik tüketimi için makul bir deneyim amaçlanıyor. Tabi bunun için sadece ses değil görüntü de önemli. Cihazın önünde 5 megapiksel, arkasında ise 8 megapiksel olmak üzere 2 tane kamera bulunuyor. Her iki kamerada full HD video kaydı yapabiliyor. Örneğin iş toplantısı veya okulla interaktif eğitim için yeterli gelebilir. Ama unutmayın ki bu cihaz bir kamera odaklı telefonda değil. Yeri gelmişken söyleyelim, kablosu internet tarafında ise 5 GHz Wi-Fi desteği sunuluyor. Tabletin özellikleri çerçevesinde 8000 mAh kapasiteli bataryası güzel. Çalışma süresi de başarılı. Kullanım şeklinize bağlı olarak çalışma süresi değişebilir. Ama iyi olduğu alanlardan birisi de bence burası. Tüm bu detaylardan sonra toparlamam gerekirse şunları söyleyebilirim. TCL Next Paper 10S özellikle ekran deneyimiyle ayrışmak istiyor. Mavi ışık emisyonunu azaltan, dolayısıyla göz sağlığına yoğunlaşan, yansımayı engelleyen ve daha iyi okuma deneyimine vurgu yapan ekranıyla birlikte eğlenceli kullanımı zenginleştiren kalemi bu tabletin iddialı olduğu özellikleri. Sözün özü TCL Nexplay Pro NES özellikle ekranıyla fark yaratmaya çalışan bir cihaz ve kullanım esnasında özellikle okuma eyleminden gerçekten keyif aldım. Tüm bu detaylardan sonra toparlamam gerekirse az önce de ifade ettiğim üzere TCL Nexplay Pro NES ekranıyla özellikle de mavi ışık emisyonunu azaltan donanımsal ekran özellikleriyle fark yaratmaya çalışan bir cihaz. Kullanım süren boyunca özellikle kitapla makale okumaktan gerçekten keyif aldığımı da tekrarlamak isterim. Sevgili arkadaşlar videomuzun sonuna doğru gelirken her videoda ifade ettiğim üzere izlediğiniz için, izlerken harcadığınız zamandan dolayı, vakit konusunda yapmış olduğunuz fedakarlıktan dolayı hepinize minnettarım, hepinize teşekkür ederim. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter ve Instagram'da erdoza ya da fx57 yazarak ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşene kadar şimdilik kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them I run through the money. Depression be calling. Left on my blessings. I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage. I'm going through something. That's why I ain't calling. Phone in progression. It's all that I wanted. A foe in affection. I summon in, dub I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve 'em. I run through the money. Depression be calling. Left on my blessings. I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage. I'm going through something. That's why I ain't calling. Phone in progression. It's all that I wanted. A foe in affection. I summon and